Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Benim ismim Hasan Zeki Alp. Ee, size e, bu kanalda modern programlama dillerini sunuyorum arkadaşlar. E, bugün e, birkaç hafta ara vermiştim. Perl programlama dilinin üçüncü dersini de sizlerle beraber yapacağız arkadaşlar. E, Perl dili hakkında hemen kısaca bir iki bilgi vereyim arkadaşlar. E, Perl dili e, yeni e, nesil programlama dillerinden e, oldukça güçlü bir e, yüksek seviyede e, dinamik bir e, programlama dili arkadaşlar. E, Word processing konusunda e, özellikle tercih edilen bir programlama dili diyebilirim arkadaşlar. Hemen şimdi e, Perl ajandasını sizlerle paylaşıyorum. E, şimdiye kadar iki derste skalerlere kadar gelmiştik. Array bahsine de gelmiştik arkadaşlar. Array'lere e, devam ediyoruz. Şimdi hemen e, kullanmakta olduğum e, geliştirme ortamını, yani JetBrains'in IntelliJ I D E E, programını açalım ve de e, sizlere kaldığımız yerden itibaren dersleri e, gösterelim arkadaşlar. Evet, e, kısa bir e, aradan sonra e, tekrar beraberiz. E, yirmi bir numaralı dosyayı e, en son size göstermiştim arkadaşlar. Şöyle ki yirmi bir numaralı dosyada e, bir dizinin e, uzunluğu, boyutu, e, maksimum e, elemanının e, nasıl hesaplanacağına ilgili, nasıl e, yazılacağına dair e, birkaç e, komutu size tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle ki başlangıçta e, basit bir şekilde bir e, at işaretiyle bir e, array tanımlaması yapıyorum. bir, iki, üç elemanları içeren bir e, dizindir bu. Basit bir dizindir arkadaşlar. Daha sonra ben bu dizinin, e, bu üç elemanlı olan dizinin ellinci elemanına, yani hipotetik olarak bir ellinci bir eleman olduğunu varsayıp ellinci elemanına dört gibi sayı koyuyorum arkadaşlar. Dolayısıyla benim e, dizinim şimdi elli bir e, elemanlı bir dizin haline gelmeye başladı. Çünkü sıfırıncı indekste de var. Bu da ellinci indeks. Dolayısıyla ben e, dollar size diyerekten bir değişken tanıması yapıyorum. Ve da bu e, array'i buna e, atamasını yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra e, bu array'in e, dollar hash işaretiyle maksimum indeksine e, e, hesaplatıyorum arkadaşlar. Maksimum indekse bunu e, atamasını yapıyorum. Buradaki e, notasyon şudur. Şurada dikkatinizi çekmek isterim. Daha sonra size e, size'ını, bunun e, kaç elemanlı olduğunu ve de maksimum indeksinin kaç olduğunu burada yazıyorum arkadaşlar. Bunu geçen dersimizde görmüştük. Şurada tekrar çalıştırıyorum bunu. yirmi bir numaralı e, Perl dosyası.
Bakın e, size elli bir diye gösterdi. Çünkü büyüklük maksimum indeks bu elli. Bir tane daha sıfırıncı indeks var. Dolayısıyla elli bir. Maksimum indeks numarası da elli. Zaten bundan daha fazla bir sonraki eleman yoktu arkadaşlar. En sonunda ellinci elemana da dört değerini atamıştık. Şimdi bu geçen derste yirmi bire kadar gelmiştik. Şimdi yirmi ikiden itibaren bu dersimizin e, konularını görelim arkadaşlar. Bu e, derste size array'lerle ilgili değişik metotları e, anlatıyorum arkadaşlar. Format e, biçimlerini anlatıyorum. Bunlardan bir tanesi de örneğin e, coins diyerekten, yani bozuk paralar anlamında e, bir e, dizin tanımlaması yapıyorum. Quarter, dime, nickel diyerekten üç tane eleman var. Bakın e, tırnak, işaret, tırnak işaretleriyle ayırmışım. E, bu notasyon e, bizim bunun bir array olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Daha sonra da bunu herhangi bir manipülasyona, işleme tabi tutmadan olduğu gibi yazdırıyorum. Tırnak içerisindekilerin tamamı yazdırılacaktır biliyorsunuz. E, dolayısıyla e, coins e, diyorum ve de burada e, şu üç tane elemanın quarter, dime, nickel, bunlar Amerikan para birimleri arkadaşlar. Bu çeyrek, e, bu da on, e, bu yirmi beşlik, bu da e, onluk, bu da beşlik şeklinde. E, bir de kuruşları var arkadaşlar. Burada da e, eğer ben e, push komutunu uygularsam push komutuyla bu e, dizinimin en son elemanına bir tane eleman ilave ediyoruz arkadaşlar. Push diyorum bakın. Hangi dizine kullanacağımı söylüyorum. Dollar, e, at coins'ı kullanıyorum. Ve de penny diyorum. Penny de kuruş anlamında arkadaşlar. Yani quarter, dime, nickel'ın sonuna bir de penny ilave edilmiş oluyor arkadaşlar. Bunun e, çıkartılması için de e, pop'u kullanıyorum arkadaşlar. O bir alt satırda ama e, burada hemen e, sıcağı sıcağına e, anlatmakta fayda var. Push ve pop e, en sona bir dizinin en sonuna bir e, eleman ilave etme ya da çıkartma ile ilgili komutlardır. Pop dışarıya çıkartılıyor. E, push da elemanın il, e, en sona ilave edilmesiyle ilgili. Benzer şekilde dizinin en başına da ben bir e, ilave yapmak isteyebilirim arkadaşlar. Örneğin dollar diyerekten bu artık e, demir paraların en büyük e, olanı doları e, unshift komutuyla bu kez en başa ekliyorum. Yani şöyle söyleyebilirim. Quarter'ın en başına, quarter'ın başına gelecek arkadaşlar. Aslında unshift kaydırma anlamındadır. Peki bunu çıkma, e, silmek için de shift diyoruz. Aslında shift ile sol tarafa kaydır diyoruz arkadaşlar. Sol tarafa kaydırınca dolayısıyla dollar e, kalkacaktır. Bir tek e, burada quarter, dime, nickel ve penny kalacaktır arkadaşlar. Burada e, aynı şekilde pop komutunu e, size gösteriyoruz. Pop komutu da en sona e, ilave edilen en sondaki elemanı ortadan kaldırıyor. Dolayısıyla ben şimdi bu dosyayı çalıştırdığımda başlangıç olaraktan Evet, e, başlangıç olarak şöyle söyleyeyim. E, quarter, dime, nickel diyerekten üç tane e, demir para birimi şurada varken e, push ile en sonuna penny'yi ekliyorum arkadaşlar. Bakın şurada. E, nasıl eklendi? Push diyerekten eklendi. E, daha sonra e, bu penny dururken şuradan şuraya kadar dikkatinizi çekerim. Şuradan şuraya kadar. E, başına unshift ile dollar ekle, ekledik arkadaşlar. Doları ekledik. Yani demir para olaraktan. Daha sonradan e, en sondaki penny'yi pop diyerekten e, sildim. En baştakini de silmek için unshift yerine bu kez shift dedim arkadaşlar. Yani sol tarafa bir kaydırdığımda dolar buradan uçup gitti, kayboldu gitti. E, register'dan silindiği şekilde düşünebilirsiniz. yirmi üç numaralı dosyamıza bakalım. Burada da e, başından sonundan elemanlar e, e, silinebildiği gibi ya da eklenebildiği gibi bir dizi elemanların e, ortalarından bir yerlerden de e, dilimleme yapabiliriz arkadaşlar. Yani bir dizin e, birkaç tane, birden fazla dizin elemanının herhangi bir kısmını indeksini belirterekten e, alabiliriz. Örneğin e, burada days diyerekten haftanın günlerini e, şu şekilde e, Q W ile gösterdim. Aslında bu Q W'da bir alternatif gösterim şeklidir arkadaşlar. Q W demek e, quoted word anlamındadır veya da quoted word anlamındadır. Yani tırnak içerisinde sözcük anlamındadır arkadaşlar. Yani bunların her birisini elemanların Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday ve Sunday şeklinde, yani haftanın yedi günü şeklinde düşünebilirsiniz. Bu bir notasyondur. Ben şimdi burada e, weeks diyerekten, yani at weeks diyerekten e, yeni bir değişken tanımlıyorum arkadaşlar. Bu benim e, haftanın günlerinden süzeceğim ya da filtre edeceğim, e, edeceğim olanlar, edeceklerim e, diyebilirim. Ve de burada gösterdiklerimiz indeks numaraları arkadaşlar. Bir, e, pardon, üçüncü, dördüncü ve beşinci indeks e, olanlarını ben e, süzüyorum. Yani şuradan sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Yani Thursday, Friday ve Saturday'ı ben süzüyorum arkadaşlar. Yani burada üç tane eleman var. üç, dört, beşe karşılık geliyor. Ve de bunu burada yazdırıyorum. Dolayısıyla e, ben herhangi bir dizinin içerisinde e, indeks numaralarını belirterekten, yani başlangıç ve bitiş indeks numaralarını belirterekten o e, dizinin içerisinde herhangi bir filtrasyon veyahut da dilimleme yapabilirim arkadaşlar. Thursday, Friday, Saturday görüyorsunuz. Yani sıfırdan başlıyoruz. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Bakın dolayısıyla altı e, gün olmuyor. Bir de e, pazartesi gününü de dahil ettiğimizde haftanın yedi gününü bu şekilde indis, indislemiş oluyoruz arkadaşlar. yirmi dört numaralı dosyamıza geldiğimizde yine benzer e, bu e, veri yapısını kullanaraktan bu kez e, E, Days'i e, nokta nokta şeklinde üç nokta nokta beş dediğimde üç ve beş dahil üç ile beş arasındakileri alıyorum anlamındadır. Yani yine burada sayarsak sıfır, bir, iki, üç, yani Thursday, Friday, Saturday, e, bu filtrasyon işleminden sonra, yani dilimlemeden sonra yazdırılacak arkadaşlar. Yazdırmak için de komut e, print diyorum tırnak içerisinde e, at weeks diyorum. Yani bu e, atamış olduğum veriler ve de bunu bir backslash n ile ters slash n ile bir alt satıra e, geçirmesini sağlıyorum arkadaşlar. Yani burada da öğrendiğimiz şudur. E, Perl e, dilinin e, komutları vasıtasıyla bir dizin içerisinde istediğimiz şekilde başlangıcın sonunu indislemesini belirterekten bir dilimleme veya da alt kümesine, alt e, array'ine e, sub array oluşturabilirim. Thursday, Friday, Saturday. Şimdi yirmi beş numaralı dosyayı, Perl dosyasını sizlerle paylaşayım. Burada da e, neler gördük? Başına sonuna ilaveyi gördük, dilimlemeyi gördük. Bir de elemanların e, yer değiştirmesi veyahut da elemanların aralarına başka elemanların konulması ile ilgili bir örnek var arkadaşlar. Burada nums diye, diye bir değişkenime bir nokta nokta yirmi dedim. Burada nokta nokta operatörü bir limit belirliyor arkadaşlar. Yani bir range belirliyor. Yani birden itibaren elemanları almaya başlıyor. bir, iki, üç, dört, beş ve de on sekiz, on dokuz ve yirmi eleman dahil olacaktır arkadaşlar. Yani başında başı başlangıç ve bitiş değerleri include edecek. Yani dahil edilmiş olacak arkadaşlar. Ve de bunu bu haliyle bir yazdırıyorum. Şöyle ben bunu yazdırayım, bir ekranda bir görüntülemesini yapalım. Bakın şu alttakine bakmayalım şimdilik. Before diyorum. Şu birden yirmiye kadar, bakın birden yirmiye kadar bunu yazdırıyoruz. Şuradaki dash çizgi işareti de aynı şekilde yer almış ve de interpole ettiği yerde nums denilen array'in elemanını buraya alıp getirdi arkadaşlar. Daha sonra şurada splice diyerekten bir metot kullanıyorum. Splice metodu bir takım argümanlar kabul ediyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Nums ilk argüman bizim dizinimizin, array'imizin kendisidir. Daha sonra e, bir beş ve beş e, indisleri var arkadaşlar. beşinciden itibaren ve beş tane anlamındadır. Ve daha sonra bunlara yirmi birden itibaren yirmi beşe kadar koy diyoruz arkadaşlar. Yani yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beşe bu e, beşinciden itibaren beş adet e, yere yerleştir diyorum. Yani burada e, yapmak istediğim şudur arkadaşlar. bir, iki, üç, dörde kadar gelecek arkadaşlar. beşinciden itibaren bakın şurada şurasını gösterelim şöyle.
Şundan bahsediyorum. Beşinciden itibaren yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beşi yerleştirecek. Yani kaç tane elemandır bu? yirmi birden yirmi beşe kadar beş tanedir. Dolayısıyla geri kalanları aynen e, tekrar yer almaya devam edecek arkadaşlar. Yani on bir kaçta kalmıştık? Şu ondaydı, evet. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on dokuz, yirmi. Dolayısıyla ikinci haliyle e, bizim dizinimiz e, bir eleman daha e, artmış olacak. Daha doğrusu evet. <clears throat> Bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki örneği sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada da e, string yapılarının e, dizinlere olay, e, dönüştürülmesiyle ilgili e, bir örnek var. E, şöyle e, variable string diyerekten e, bir e, İngilizce bir tekerleme gibi bir şeydir bu arkadaşlar. E, şöyle bir şey var. Raindrops on roses and whiskers on kittens denilen işte e, yağmur e, kedilerin e, bıyıkları üzerine ve güllerin üzerine damlıyor diyerekten. Burada da bir değişken e, tanımladım arkadaşlar. Bu da bir array'dir. Larry, David, Roger, Ken, Michael, Tom. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, iki, dört, altı tane. iki, dört, altı, sekiz. Şimdi şurada dikkatinizi çekerim arkadaşlar. Eğer ki ben e, split diye bir metot e, kullanırsam, bakın şurada aralarında dash işaretleri var. Bu çizgi işaretleri var. Ve de e, bunu e, yeni string'im şu olacak diyerekten e, bunu sol tarafta ataması yapılacak e, olan kısımda tutup da bu dash işaretini al. E, bu split zaten ayır anlamındadır arkadaşlar. Metodun kendisi ayır anlamındadır. Ve de hangi e, dizini al, hangi array'i alacağımı söylüyorum arkadaşlar. Var string, yani şunu al diyorum arkadaşlar. Yani raindrops şunu al, şunu K L al. Bunun içerisindeki e, dash işaretlerini, yani çizgi tire işaretlerini kaldır diyorum arkadaşlar. Şu anda bu string içerisine bu yerleşmiş oldu. Aynı şekilde bakıyorum, burada da komalar var arkadaşlar. Virgüller var yani. Bu virgülleri de kaldırmak için yine split metodunu kullanıyorum. Bu kez ayırt, ayırt edici eleman nedir arkadaşlar? Dash işareti yerine, bakın şurada dash işareti yerine burada da e, bir koma, virgül işaretidir arkadaşlar. Virgüldür, yani noktalama işaretidir. Dolayısıyla var names diyerekten bu sefer bunu kale alıyoruz. Yani Larry, David, Roger, Ken, Michael, Tom aralarındaki virgül kalmak, kaldırılıp, kaldırılaraktan e, yer alacaktır. Peki diyeceksiniz başka özel karakterler olabilir mi? O da olabilir arkadaşlar. Mesela asterisk olabilir. E, veyahut da başka kabul edilebilir bir hexadesimal e, olabilir. E, bunların e, kaldırılması için bunu tırnak içerisinde belirterekten göstermemiz gerekiyor. Burada da örneğin ben e, strings üç dediğimde, bu artık bu bir araya getirildiğinde üç numaralıyı ben yazdırmak istiyorum arkadaşlar. Names dört dediğimde de dördüncüyü istiyorum. Yani burada dördüncüyü. Burada sayarsak arkadaşlar sıfır, bir, iki, üç. Roses'a karşılık geliyor. dörtte de sıfır, bir, iki, üç, dört. Burada da Michael'a karşılık geliyor arkadaşlar. Eğer yanlış saymadıysak.
yirmi altı. Evet. üç numaralı indeks, indisteki e, değer nedir arkadaşlar? Her ne kadar bu bir araya getirmiş olsa bile e, bu e, başlangıçtaki e, indisleme halen geçerlidir. sıfırıncı, birinci, ikinci ve üçüncü. Evet, roses karşılık geliyor. Burada aynı şekilde yazdırmışız. E, names içerisindeki neydi peki arkadaşlar? Özel isimler, bu proper name'ler. Bu özel isimlerde de e, sıfır, bir, iki, e, üç, dördüncü. Orada gördüğünüz gibi Michael ekranda e, gösteriliyor, görüntüleniyor arkadaşlar. Şimdi yirmi yedi numaralı küçük kod parçacığını açıyorum sizlerle. Bu kez e, şöyle söyleyelim. E, az önceki işlemin tam tersi yapılacak burada da arkadaşlar. Yani e, dizinler e, array'lere dönüştürdükten sonra tekrar array'ler dizinlere dönüştürülecektir. Şöyle aynı örneği kullandım burada da. Rains, drops, on, e, bla bla bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Daha sonra şurada bakın split ile ben ayırıyorum. E, dash'i ayırıyorum ve de virgülü ayırıyorum. Buraya kadar geçen seferki bir önceki e, örneğimizde aynı. Split'in bir anlamda tam karşılığı olabilecek veya da tam tersi olabilecek bir komut var arkadaşlar. O da join, yani birleştir anlamında. Split ayır, yani ikisi, e, ikisini iki ya da daha fazlasını birbirinden ayır. Join ise birleştir ya da join eklem anlamına da geliyor arkadaşlar. Burada bakın şimdi e, şu haliyle şuradan e, bizim yorumlayıcımız, interpreter'ımız şuraya geldiği anda e, hem string hem de names e, değişkenimin içerisinde şu aradaki boşluklardan arındırılmış sanki bir tek sözcük gibi bir e, dizin kalıyor arkadaşlar. Ben e, join ile aralara aynı şekilde yine e, bu dash işaretini atıyorum. Burada da koma virgül işaretini atıyorum arkadaşlar. Noktalı virgülü koyuyorum. Ve de burada hem string'i yazdırıyorum hem de e, string bire hem de string ikiye. Çünkü buna string bir, buna da string iki demiştim. Bunu da çalıştırdığımızda göreceğiz ki kaç numaralıydı? yirmi yedi numaralı dosyamız şu. Başlangıçtaki orijinal e, dosyaya ulaşmış oluyoruz. Yani zaten bunu e, aralarında boşluklara bir önceki örnekte almıştık. Yani aynı şekilde şurada da virgülleri kaldırmıştık. Daha sonra e, join ile e, tırnak içerisinde, tek tırnak içerisinde ilgili e, simgeyi koyuyoruz. Daha sonra o ilgili e, dizinin e, string'in adını yazıyoruz arkadaşlar. Bir kez daha hatırlatmak gerekirse split ve join. Split e, aradaki boşlukları alıyor. Join e, aralara e, birleştirip aralara e, karakterleri, simgeleri atıyor arkadaşlar. yirmi sekiz numaralı dosyaya geldiğimizde burada da yine e, basit bir e, dizin tanımlaması yapıyoruz arkadaşlar.
Yiyecekler diyerekten e, bir e, isimlendirme yaptım. Yine quoted word diyerekten tırnak işaretleri koymak yerine biraz daha e, pratiklik olsun diyerekten şu şekilde ben e, array'imi hazırladım arkadaşlar. Bu array'e baktığımda bakın aralarda virgül yok veyahut da başka bir şey yok veyahut da tırnakla gösterilmemiş, ancak boşluk olduğu için pizza, steak, e, chicken burgers diyerekten dört elemanlı bir e, array'dir bu arkadaşlar. Bunu bu haliyle bir yazdırıyorum. <clears throat> Tabii şurada yazdırırken tırnak içerisinde before e, iki nokta üst üste dedikten sonra ben bunu yazdırdığım için e, şuraları e, sanki bir etiketleme, etiketleme gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Pizza, e, steak, chicken burgers diyerekten bu diğer e, yiyecek türlerini de burada e, listelemiş olduk. Şimdi ben burada sort metodunu uygulayaraktan e, bunun e, alfa e, alfabetik sıralamasını yapabilirim arkadaşlar. Yani e, alfabetik sıralama demek e, ilk e, harfe bakacak. Ondan sonra o ilk harfe göre ve ondan sonraki harflere göre sıralamasını yapacak arkadaşlar. Sort'tan sonra parantez içerisinde hangi e, söz konusu array sort edilecekse, tasnif edilecekse yani bunun ismini anıyorum. Yani foods'tur burada. Bunu foods e, değişkenine bu kez atamasını yaptıktan sonra after foods diyorum. Aslında yine aynı isimdedir bakın. Değişen bir şey yok. Fakat şurada artık sort edilmiş haldedir. Bunu da yazdırdığımda da bu kez e, Burgers'ın bu B harfiyle başlayan en sonunda yer alan en başa geliyor. Ondan sonra C harfi var bakın burada. Pizza ve steak de aynı şekilde yerlerini alıyor arkadaşlar. Dolayısıyla sizlere bu e, örnekte de sort ve parantez içerisinde e, array'in adı ile kullanılabilecek bir tasnif metodunu göstermiş oldum arkadaşlar. yirmi dokuz numaralı küçük kod parçacığımıza gelirsek, e, bu e, ilk önce şöyle söyleyeyim, bu notasyon e, belki e, yeni sürümlerde sorun çıkartabilir. E, bunu ben e, kullanmakta olduğum versiyonda sorun çıkartmadı ancak bir uyarı verdi arkadaşlar. Ama yine de anlatmakta fayda var diyorum. Burada bu kez yine e, şu e, special variable dediğimiz e, şu ayırma e, simgesiyle ben e, string üzerinde, dizin üzerinde e, operasyon yapabilirim arkadaşlar. Yine burada e, foods denilen e, değişkenime e, dört elemandan oluşan bu yiyecekler e, array'ini tanımladım arkadaşlar. Burada yazdırıyorum. Burada e, tüm dizinlerin ilk indeksini bu şekilde sıfırlayabiliyorum arkadaşlar. Bakın burada e, dollar bir dediğimde e, foods at foods bir diyorum. E, foods. E, şunu yazdıralım, daha anlaşılır hale gelsin arkadaşlar. Çalıştıralım. yirmi dokuzdu.
Bakın şimdi ilk başlangıçta e, pizza, steak, chicken, burgers. Bu indeks kaçtır arkadaşlar? Sıfırıncı indeks, birinci indeks, ikinci indeks, üçüncü indeks. Yani ben herhangi bir şekilde bir manipülasyon yapmasam birinci indeks ve ikinci indeks dediğimde ne hangisi anlaşılacak arkadaşlar? sıfır, birinci indeks bu, ikinci indeks yani steak ve chicken anlaşılacak. Öyle değil mi arkadaşlar? Fakat burada şu dollar ve köşeli paranteze brackets, open brackets diye geçiyor bu. Bunu kullandığımda yani burada indeks numarasını sıfır değil birden itibaren yap dediğimde artık bu sıfır, bir, iki, üç olmaktan çıkacak. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört olacaktır arkadaşlar. Yani ben bunu yazdırırken food at food bir dediğimde yani birincisi pizza olacak arkadaşlar. İkincisi de aynı şekilde steak olacak. Burada mesela dördüncüsünde yazdırmak istesem ne olacaktı arkadaşlar? O da burgers olacaktı. Bakın şurada bahsettiğim gibi bir uyarı verdi bana. Use of assignment to dollar brackets is deprecated. Bunun kullanımı artık eskidi diyor arkadaşlar. Aslında hani bu aklınızda bulunsun. Başka versiyonlarda, yeni versiyonlarda şu hata mesajı verebilir. Fakat işe yarayabilir bir metot, bir array index değiştirici olarak tam da kullanabilirsiniz. Bakın beş otuzda bu beş versiyonun otuzuncu sürümünde bu sorun olabilir diyor arkadaşlar. Bilmenizde fayda var. Merging arrays. Burada da iki ayrı dizine birleştirebilirim arkadaşlar. Buna merge deniyor, birleştirme deniyor. Örneğin burada çift tek sayılardan oluşan bir sayılar, sayılar dizim var. bir, üç, beş bunlar biliyorsunuz tek sayılar. Bir de iki, dört, altı diye oluşan çift sayılar var arkadaşlar. Bunu odd, buna da even dedim. Bunlar tek sayı, bu da çift sayı anlamındadır. Örneğin ben e, numbers değişkenimi bu sefer e, parantez aç, odd virgül even dersem burada istediğimiz kadar bunu arttırabiliriz. Ee, ilk önce odd'u alacak, ondan sonra even'ı alacak şekilde sıraya sokturabiliriz arkadaşlar. Yani biri alacak, ikiyi alacak, üçü alacak, dördü alacak, beşi alacak ve altıyı alacak şekilde. Bunlara tek bir numbers değişkenime atamasını yapabilirim. Burada da bunu yazdırıyorum basit bir şekilde. Ee, çalıştıralım, görelim. Nasıl bir araya getirmiş bu iki dizine görelim. Bakın bir, üç, beş, arkasından da iki, dört, altıyı aldı arkadaşlar. Buna merge etme deniyor. Merge etme bir araya getirme ya da birbirinin içerisine katma anlamındadır arkadaşlar. Burada aynı şekilde ilk önce o da aldı. Arkasından da even sayılarını aralara en sona yerleştirdi arkadaşlar.
otuz bir numaralı dosyaya geldiğimizde de e, elemanların liste içerisinde seçilmesi söz konusu. Burada da e, var diyerekten, dollar var diyerekten bir eleman e, tanımlaması, e, liste tanımlaması yaptım arkadaşlar. beş, dört, üç, iki, bir elemanlarından oluşuyor. Ve de şurada da indeksim dört arkadaşlar. Yani dördüncüyü seç anlamındadır. E, dolayısıyla çalıştırdığımızda sıfır, bir, iki, üç, dört. Bakın dördüncü indeks aslında maksimum indekse karşılık geliyor. O da bir sayısına karşılık geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada da herhangi bir listenin herhangi bir elemanını onun indeksini doğrudan doğruya burada belirterekten yazdırmak mümkün arkadaşlar. Burada sıfırıncı indeksten bir, iki, üç, dördüncü indekse kadar, yani sıfır artı dört, beş elemanlı bir dizi. Yazdırırken tabii şu formatı, şu notasyonu unutmuyoruz. Dollar var dediğimiz zaman dollar var ile oraya bunun değerini interpole etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bugünkü son dersimizi de sizlere paylaşalım. Burada da tek bir e, indisi belirtmek yerine burada da aynı şekilde e, sınırını belirterekten bir nokta nokta üç, e, burada nokta nokta range operatörüdür arkadaşlar. Range operatörü diye geçiyor. Yani mesafe veya da aralık operatörüdür. Dolayısıyla burada beş, dört, üç, iki, bir e, gibi elemanlardan oluşan bir e, listenin birinciden üçüncüye kadar, yani bir, iki, üç elemanlarını yazdır diyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bakın şurası sıfır, bir, şöyle sayalım, bir, iki, üç, yani dört, üç, iki yazdır demek istiyorum arkadaşlar. Şu notasyon buna e, imkan sağlıyor. Bunu da çalıştırdığımızda otuz iki numaralı dosya, bakın e, gösterdiğim gibi dört, üç, iki, bir burada e, birinci, ikinci ve üçüncü indeks olaraktan yerlerini alıyor arkadaşlar. Böylece e, otuz iki numaralı dosyanın sonuna kadar geldik. Ajandamıza şöyle bir bakalım. Evet, e, böylece e, dizinler bitti arkadaşlar. Bundan sonraki dersimiz hash yapıları üzerinde olacaktır. E, böylece üçüncü e, e, Perl dersini de tamamlamış olduk. E, beni izlediğiniz için, bana zaman ayırdığınız için e, e, şu e, güzeller güzeli kediye de e, e, ilginizi e, çektiğim için teşekkür ederim arkadaşlar. E, iyi akşamlar diliyorum. Herkese sağlık, afiyetler diliyorum. Üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki Perl dersinde görüşmek üzere diyorum.